Şu şarkı? Alo şarkı. Neyse. Evet. Merhaba. Evet, bugün sonunda video. Unutmayın, ben always in comeback. Bu ses efektini kendim yaptım. <laughs> Bunu da kendim yaptım.
Eve çok iyi bir şey buldum.
Stick. Efendim.
Erol, yatak buldum. Buldum, yatağa bak.
Oo! Yok artık, o yatak ne ya? <laughs> Bizim yatak kadar.
Kardeş dur, yatak getirdim.
Ya ne diyeyim işte, yani skiş gibi tuvalet muhabbeti var ya.
Aga bu da kırmızı.
Yok, stick war legacy. Evet, ne haber bizden? Ne var yok. Sesim değişmiş gibi mi hissediyorsunuz? Gidin o zaman başka kanalda izleyin. Bana ne? İşte bir iki abone kaybettim diye bir şey olur. Güzel. Her küçük çatlaklar her zaman büyük çatlaklara sebep olur kardeşler. Ve şimdi şu Skibidi tuvalet muhabbeti var ya. Bütün YouTube'un psikolojisini bozdu. Bütün YouTube'un. Ya artık düzgün video göremiyoruz ya. Yani artık düzgün video göremiyoruz. Evet, bugün turnuva modunda rank kasacağız. Tamı tamı 1056 kalmıştı. Evet, kasacağız iyice. İyice yani iyice bir kasacağız. Bir sonraki video artık yarına. Neden yarına? Bilsem okul var. Bilsemi kazandım ya. Bilmiyorum. Yani işte böyle garip garip videolar çıkıyor ortaya. Yani. Ya. Şimdi eğer adam bu moddaysanız Isparta basacaksanız Isparta çıkana kadar birliklerinizi geriye çekin. Yoksa yok ya, yemin ederim birlikler patates oluyor. Oy, oy çok güzel vurdum. Şşt, alo. Öyle vuramazsın, alo. Şşt, sen kime vurabilirsin dediler ha? Ben sadece vurabilirim. Tamam. Şunu vurmasam bir de o geberecek. Gör, evet. Şunu şöyle bir kafasına tam. Şimdi takviye falan umurumda değil. Önemli. O ne ara geldi? Oh. Bum. Ya of, tutturamadım. Neyse, zaten bir vuruşa gidiyorlar her türlü.
Rank falan kasmayacağız bu arada, tamam ben yalan. Bak bak bot. Bot değilmiş. Söylenmedi hiç sana layık güçler. Benden önce tutsak yüreğim. Seviyorsun sen de ince ince. Aşkını ver ona, aşkını ver. Da videonun yanında şarkı da mı söylesek ne güzel. Etli krep ayran. <laughs> Etli krep, etli krep yapıyorum. Etli alıp krepe sarıyorum. Etli krep yapıyorum, etli krep. Etli krep, etli krep yapıyorum. Ve siz hasar yiyorsunuz. Benim ucunda kopya. S, S, T, Sparta. İmdat. Bakın bir tane oka ölürüm. Hadi bakayım. Ne oldu ha? Bruh değil mi? Lütfen arkadaşlar. Skibidi tuvalet izlemeyin. Enerji israfına yol açmayın. Boom. Tamı tamına ben bu oyunu neredeyse bitirecektim. Vazgeçtim, bizim candaşlarla birlikte yapak bunu. Yani tamam artık adam artık para kasamayacak. İyi kârdayız. İki tane Mega Kill'ı alabilir miyiz? İyi soru. Tabii ki de alırız. Ucunda öldüm bizim. Ben öldüm aga. Ataklayın abim direkt. Aha. İşte geliyor. Özel harekat. The Joy of Creations gelebilir bilgisayarım olunca tabii. Boom. Hadi bakayım vampir köylü zamanı. Ya hayır, vampir köylü olmadı ya. Neyse atakla gitsin. Boom. Boom. Boing, I need oh. Luku luku guys. Luku luku. Fall guys. Luku luku. Edit yapabilsem ne güzel videolar çıkacak abi. Tabi tablet 26 megabayt.
Buradan da beleş elmas. Oh. Neyse, bir sonraki round başka bir video için. Şimdi arkadaşlar sizlere yeni intromdan yeni intro yapacağım ve yani intro yapacağım ve intro yapacağım. Anladım. Tabii FNAF fanı olarak her oyun her yer FNAF kaynıyor. Ne yapayım, FNAF seviyorum. En güzel. Ama en saçma şeyler o bakın. Neden? Artık kapak foto hazırlayacağım ya. Yani intromuz da olur güzel. Mükemmel. No ne comment. Cookie Clicker. Hadi bakayım. Yarım saatte oynamak isterdim de oynayamam, zamanım yok. Hadi bir girek yani, ne var ne yok bir bakak. Bu arada Roblox'ta adımı bilmeyenler varsa digital parantez alt tire gaming. 3 trilyon mu? Time makine. Şimdi bir tane soru var. Geçmişe gidip babanı öldürsen sana olur. Yok, kedini öldürürsen, siyah bir kedini öldürürsen sana olur. Hayır, bu soru değildi. Geçmişe gidip babanı öldürsen sana olur. Sen geçmişe gidip babanı öldürdüğün zaman aslında hiç babanı öldürmemiş, hiç doğmamış olacaksın. Ve hiç doğmamış olduğu için babanı öldürmemiş olacaksın. Hiç babanı öldürmemiş olduğun için de annenle baban seni doğurmuş olacak. Ve sen, ama bu sefer sen doğduğun için geçmişe gideceksin ve babanı öldüreceksin. İşte bu sonsuz bir paradoks halinde. Bu oyunun saniyede 4 milyon üretim. Trilyon trilyon trilyon. Oy oy oy. Oy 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 oy. Hayvan gibi. Yok artık. Ya bu ne oğlum? Kursörlere ben bütün paramı veriyorum abi. Şöyle şimdi 3 tane al şundan. Ya bu ne ya? Saniyede cookie mi? Oy, let's go. Hadi bakayım 143 milyon. 8 milyar saniyede. 50 milyara ulaştık. Adam ettim mouse. Bu öyle okunmuyordu değil mi ya? Adam ettim mouse diye okunmuyordu. Adam işim mouse. Yani bütün YouTube'un psikolojisi bozulmadı. Bizim gibi oyun kanalları veya Clash Tuber'lar hiç ama hiç bozulmayacaktır. Bunu unutmayın. Onlar belki Eren Baba gibi belki abone kaybedebilirler, linç yiyebilirler.
Dur bugün konuklarla videomuzu bitirek azıcık şeyimiziyle. Dur. Durun azıcık hadi bakayım. Azıcık konuklarla bitirek şu videoyu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Boom. Bunlarla Undertale veya oy oy. Bunlara yere çak dur. Yeni bir şey eklenmiş mi? Dur. Shimeji'ye update gelmiş mi? Dur bir şeye bakacağım. Dur bir ben bir update gelmiş mi diye bir bakayım ya. Ya çekilin şuradan ya. YouTube'a girdim değil mi ya? İnternet bağlantım yok. La internet bağlantısı yok ya ben nasıl Play Store'a gireceğim değil mi? Ciddi yapıken. Güncelleme gelmiş mi? Of ya niye güncelleme gelmedi? Ben başka güncellemek istiyorum ben. Super Dark Deception bu arada gelmiyor hala. Hala demoda şu oyun. Yani demoda da oynayabilirim.
Ev yapıyorum.
Aa, animatör hemen reklamlara çıkmış. Bende var zaten. Karar çarkı ile size bir challenge yaparız mı ya? Gacha kulüp ne lan? <laughs> Ne yapak? Ne alakalı? Ne video fikir gitti. Kayıp kedi. Ben bu oyunu oynuyordum. Bu oyun çok zor. Kaybolan bir kediyi evine ulaştırmaya çalışıyor. No Humanity. No. Bak siz bu oyunu oynayın. Çok uyumlusunuz. Böyle koyunca niye düşüyorlar? Allah rızası. Niye temizleyemiyorum ya? Bizim bir tane reis vardı Billy diye. Bing. Şimdi yapay zekaya garip bir soru soracağım. Sormayacağım. Ne sorayım? Perka spam. Mekan gideyim. Şimeci, Tower Conquest, Protect, Oğlum oynayacak oyun kalmadı lan. Oğlum işte oynayacak. Bir tek şu krallık savaşları var. O da pek bir şey yapmıyor zaten. Bir tek saldırıyor, spam atıyor. Plant vs Zombies taktik amaçlı. Ama bana göre ama niye var? Clash of Clans'ta bir köyümü göstereyim. Karışık oyunlar. Bu videonun adı karışık oyunlar. Şimej yeni ve artık yeni misafirlerimiz var. Bana ne ya güncellemeyiz. Bak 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 ne yapıyor. Vay hain var.
Yumurtam.
Of, keşke SMC Skibidi Tuvalet update. Skibidi Tuvalet haberleri çıksın diyorum, yasaklansın diyorum, Skibidi Tuvalet update istiyorum. <laughs> Ama şu SMC yani Clash of Clans'a değil, Clash of Clans kendisiyle güzel. Sen olduğun gibi güzelsin. Neyse, videomuzu bir şarkıyla bitirek. Tabii çirkin bir şarkı. Benim için uygun Pantomimes. Pantomimes. Tam tamına 4 dakika. <gasps> Karışık oyunlar bak. İki tane karışık oyunlar adlı bir video. Felsefe yapıyor. Ne lavuz. Bakın. Bakın. Nasıl lan? <laughs> Ya hiç beklemediğim bir an oldu ne? Açılacağım. Arkadaşlar, Spotify'ın nerede olduğunu bir buldum. Bakayım şarkı süper. Hiç kimsenin beklemediği bir şarkı. Hiç kimsenin beklemediği bir şarkı. Pantomimes. Pantomimes. Ya şu şarkıyı başa sarabilir miyiz lütfen? Mozart. Mozart'tan çalıntı bir şarkı mı bilmiyor. Ben bilmiyorum. Niye bu geri sarılmıyor? Ya. Ben bu şarkı bitsin. Ne yapak la, Sigma şarkısıyla mı bitirek şu videoyu? Ha bakayım Sigma. Abi ben Pantomimes istiyorum ya. Ben Pantomimes istiyorum. Pantomimes. Pantomimes. Aha burada. Giga Chat'im Pungos versiyon ne lan? Bir Space Song çok üzücü bir. Ha bakayım şu şarkıyla bitir. Evet. Ve bir dans. Ama doğru domatetle dolaşıyorum. Kaput bana öyle bakma. Ha bakayım YouTube videosuyla bitirek. Buradaki bir tane video. Nasıl? İşte ya video bu video.